Efsane küllerinden doğuyor. Diyarbakırspor'a sahip çıkmak senin de görevin. Diyarbakır, Diyarbekir, Amed. Binlerce yıllık tarihin kara taşlarına yazıldığı kadim kent. Dicle'siyle, Hevsel bahçeleriyle, özgürlüğe olan aşkı ve zulümlere karşı olan direnişiyle sembol kent. Kim demiş bu kadim kentin sadece karpuzu meşhur? Bu kadim kent, peygamberler diyarı, medeniyetler beşiği. Farklı medeniyet, farklı kültür ve dünya görüşlerini bir arada yaşayan Diyarbakır'ın, Amed'in bir de Diyarbakırspor'u var. Diyarbakırspor denince Dicle'nin akan suları adeta durur. Tarihi surlar, sevgisinden ve saygısından olsa gerek selama durur. Diyarbakırspor, tabiri caizse Diyarbakır ve bölge için sadece spor kulübü değil, çok şeydir. Taraftarın deyimiyle yeşil kırmızı ve Diyarbakırspor hayatın anlamıdır. Doğu ve Güneydoğu'nun efsanesi Diyarbakırspor, küllerinden doğdu, efsane geri döndü. 24 Haziran 2014 tarihinde 47. yaşına girecek olan Diyarbakırspor, yeniden bölgenin umudu, ortak sevinci ve paydası olma yolunda ilerliyor. Efsane Diyarbakırspor, Diyarbakır Amatör Ligi'nin iki ezeli rakibi Dicle Spor ve Yıldız Spor kulüplerinin 24 Haziran 1968 tarihinde birleşmeleriyle kuruldu. Diyarbakırspor'un ilk başkanlığını da dönemin belediye başkanı Nejat Cemiloğlu yaptı. 1968-1975 yılları arasında 8 sezon Türkiye 3. Ligi'nde mücadele eden Diyarbakırspor, 1975-76 sezonunda Ali Kahraman'ın başkanlığı ve Şeyhmus Akçadağ'ın ikinci başkanlıkla futbol şube sorumluluğu görevlerini birlikte yürüttüğü dönemde Türkiye 2. Ligi'ne yükseldi ve ertesi sezon Türkiye 2. Ligi şampiyonu olarak 1. Lig'e yükseldi.
Ali Kahraman ve Şeyhmus Akçadağ da Diyarbakırspor'a o dönemlerde altın yıllarını yaşatan yöneticiler olarak hafızalarda yer edindi. 1977-1980 yılları arasında 3 sezon 1. Lig'de kaldı.
Diyarbakırspor atağı, Çetin, vuruş ve top dışarıda.
1978-79 sezonunda 4 hafta lider kaldığı ligi 5. sırada bitirdi. 1980-81 sezonunda 2. lige düşen Diyarbakırspor, burada bir yıl kaldıktan sonra 1981-82 sezonunda yeniden 1. lige yükseldi. Ancak bu durum çok uzun sürmedi ve ertesi sezon 2. lige düşen Diyarbakırspor, 1. lige 4 sezon çıkamadı. 1985-86 sezonunda 2. Lig'den 3. kez 1. Lige çıktı.
Diyarbakırspor'dan Mustafa topu kontrol edemiyor. Semih.
1986-87 sezonunda 1. Ligi 11 puanla son sırada tamamlayan Diyarbakırspor, küme düştükten sonra da zor günler geçirdi ve Başkan Yaşar Şerbetçi'nin ani ölümü nedeniyle 1987-1993 yılları arasında 2.
Golü oluyor Galatasaray Diyarbakırspor'un Değerli seyirciler, maçtan sonra verdiğimiz Diyarbakırspor
Lig'de küme düşmeme mücadelesi verdi. Diyarbakırspor ilk kez 1990-91 sezonunda play-off'a yükseldi. 1995-96 sezonunda ilk 5 takım arasına girip finale kadar yükseldi. Ankara'daki finalde Bahri Kaya yönetimindeki Zeytinburnu Spor'a uzatma dakikalarında yediği golle 1-0 mağlup oldu ve 1. Lige yükselemedi. 1997-98 sezonu sonunda Eskişehir'deki ekstra playoff maçlarının ilk turunda Denizli Spor'a 3-0 yenilip elenirken 1999-2000 sezonunda da yine final oynadı. Antalya'daki yükselme grubu final maçlarında Çaykur Rizespor'a uzatma dakikalarında 2-0 mağlup olup ikinci kez finalde 1. Lig hakkını kaybetti. 2000-2001 sezonunda Süper Lig'e yükselen Diyarbakırspor, 2005-2006 sezonunda Süper Lig'i 18. sırada tamamlayıp 1. Lig'e düştü. 2008-2009 sezonunda 1. Ligi şampiyon Manisaspor'un ardından ikinci olarak tamamlayan Diyarbakırspor, yeniden Süper Lig'e çıktı. 2009-2010 sezonunda kötü bir sezon geçiren Diyarbakırspor, Süper Lig'de tutunamayarak tekrar 1. Lig'e düştü.
Ayman mükemmel bir gol atıyor. Ayman öyle bir vurdu ki Volkan da herkes ağlarda gördü topu.
Talihsizlikler 2010-2011 sezonunda da Diyarbakırspor'un yakasını bırakmadı. Ligin bitimine 7 hafta kala Diyarbakırspor, 1975-76 sezonundan beridir görmediği 2. Lige düştü.
2011-2012 yılında 2. Lig'de mücadele veren Diyarbakırspor, düşme kalma mücadelesi verdiği son maçında Buksaş Spor'a 3-1 yenilerek 3.
İşte bu da bir başka açı.
Lige düştü.
Oktay'ı böyle çalım.
Bank Asya 1.
Zamanla deplasmana gidememeye başladı.
Lig'de Diyarbakırspor sahasında ligin iddialı ekiplerinden Çerkezspor'u ağırlıyor.
Kulüp kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı.
Diyarbakırspor Futbol Federasyonu'na olan borcunu ödeyemediği için 26 yeni transferine lisans çıkaramadı. Seyircisiz oynadığı bir maç.
3. Lig'de ilk 8 maçından da puan alamadı. Aynı sezonda Maltepe Spor ve Kocaeli Spor maçlarına çıkamayan Diyarbakırspor'un bala düşürülmesi gündeme geldi. Fakat Türkiye Futbol Federasyonu kurallarında belirtilen bir takım aynı lig devresi içinde iki maça çıkmazsa küme düşürülür maddesi Diyarbakırspor'u küme düşmekten kurtardı.
Top yandan out'a gidiyor.
Diyarbakırspor çok büyük zorluklara rağmen taraftar grubu Azrailler'in desteğiyle onuruyla sezon sonunu getirdi ve ligi 17. sırada bitirerek amatöre düştü. Diyarbakırspor amatöre düşerken aynı adı, armayı ve renkleri taşıyan Yeni Diyarbakırspor'sa kulübün tüm maddi yükünü tek başına karşılayan Feyzi İlhanlı'nın başkanlığında 2011-2012 sezonunda 3. lige yükseldi. Durum böyle olunca kentte farklı bir beklenti oluştu. Taraftar ve kamuoyunun talebi üzerine efsane Diyarbakırspor'un misyonunun Yeni Diyarbakırspor tarafından devam ettirilmesine karar verildi. Diyarbakırspor ve Yeni Diyarbakırspor'un bir araya gelmesiyle Diyarbakırspor AŞ efsaneyi küllerinden doğurdu ve kapandı denilen Diyarbakırspor deyim yerindeyse yaşama dört elle sarıldı. 2013-2014 sezonunda 3. Lig'de şampiyonluğa oynayarak kentte kaybolan heyecanı geri getirdi. Atatürk Stadı eski muhteşem günlere dönmeye başladı. Tribünleri inleten binlerce taraftarın Diren Diyarbakır tezahüratları ve muhteşem koro efsanenin yeniden dirilişini ortaya koyarken hem lig içinde hem de playoff finalinde kaçan şampiyonluğa rağmen 5000 yıllık geçmişi olan medeniyetler kenti, Mezopotamya diyarının spordaki ortak sevdası geleceğe umutla bakıyor.
Borçsuz yapısı ve giderek kurumlaşan kulüp yapılanmasıyla umut veren Diyarbakırspor, halkımızın büyük destek, maddi ve manevi katkılarıyla büyüyecektir. Haydi Diyarbakır, haydi Amed, haydi Diyarbakır! Umudun, sevginin, direnişin sembolü olan bu kadim kentin ortak değeri Diyarbakırspor AŞ etrafında birleşmeye. Efsaneler sarsılır, sendeler ama ölmez. Efsaneler gücünü halktan alır. Binlerce yıldır durmadan akan Dicle'nin aşkına, asırlardır ayakta olan tarihi surlar aşkına, dillere destan olan özgürlük ve direniş şiarı aşkına, Diyarbakırspor'a sahip çıkmaya. Ey Diyarbakırlı! Bu kulüp kimsenin değil, senin kulübün. Ona sahip çıkmak da senin görevin.
Diren ha Diyarbakır diren, direnmektir sana can veren. Dur ve dinle bu şarkım sana.